Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra video çekeceğim. Hafta sonu Bursa'ya gittik ve Bursa'da Ikea'ya uğradık. Ikea'da yaptığım alışverişten aldıklarımı sizlere göstereceğim. Aslında çok fazla şey alamadım. Çok fazla gezemedim vaktimiz olmadığı için ve çok kalabalıktı. O yüzden biraz da korktuk. Şimdi aldıklarımı size göstereceğim bakalım. Öncelikle şöyle bir ayna aldım. Bu ayaklı bir ayna. Daha bunu açmadım. Üniversite zamanında almıştım bunu. Sanırım 25 liraya almıştım ama şu an 55 liraya aldım. Zaten size video sonunda fiyatlarını da göstereceğim fişten. Böyle bir şey. Gerçekten kaliteli bu. Bunu çok seviyorum. Bir tane böyle bir süzgeç aldım. Sanırım 38 liraydı fiyatı. Şöyle bir şey. Kaliteli görünüyor çeliği. İnşallah memnun kalırım. <laughs> Onun dışında aldığım şeylerden biliyorsunuz bu Ikea'nın meşhur suplaları, hasır suplaları. 4 tane bundan aldım. Bunun 10 lira olduğu zamanları hatırlıyorum da <laughs> gerçekten üzücü bir artış. 23 liraya aldım tanesini. Onun dışında bu kaşıklığı aldım 11 liraya. Şöyle göstereyim. Şöyle bir kolaj fotoğraf çerçevesi aldım. Bu arada bunun yeri plastik, tahtadan değil. Yani çok kaliteli değil belki ama benim hoşuma gitti. Yani dıştan baktığımızda da şöyle göstereyim. Çok belli olmuyor plastik olduğu. Bu şekilde. Bu torba büzmek için olan mandallardan aldım. Torba mandalları. Adı ne bilmiyorum <laughs> açıkçası. Böyle 20 tane küçük boyu var bu kadar. 10 tane de büyük var. Toplam 30 tane içinde. Fiyatını hatırlamıyorum. Birazdan fişte göstereyim. Şöyle bir mendil aldım.
İki tane bu kupalardan aldım. Şöyle. Kupayı fırlatamıyorum tabii. Bir tane bu fırçadan aldım. Ben bunu banyoda kullanmayı düşünüyorum. Banyo için. Ve bu ikili telden aldım. Çırpma telinden aldım. Bir tanesi böyle büyük bu boyutta. Bir tanesi de küçük şu boyutta. Bunu da sos yaparken vesaire kullanırım diye düşündüm. O yüzden aldım bunu da. Bu şekilde. Şimdi size fişi göstereceğim. Fişi de şöyle göstereyim. Peçete 6 lira. Süzgeç 38 lira. Fincanlar 12 liraymış. Çırpıcı 22 lira. Fiyatı gayet iyiymiş çırpıcının bu arada. Bulaşık fırçası 4 lira. Mandal, paket mandalı 13 lira. Ayna 55 lira. 11 lira bu tepsi dediği kaşıklık. Çekmece içi kaşıklığı. Servisler 92 lira tutmuş. Çerçeve, kolaj çerçeve 23 lira. Poşet 1,5 lira biliyorsunuz. Bu kadar. Güncel bazı ürünlerin fiyatlarını size gösterdim. Hoşçakalın.
The sky is on fire. The lake has turned to a golden sun. Oh, I'll never get tired. I just wanna dance, just wanna run. We are one.